Merhaba millet, ben Kaanfur ve mod tanıtımın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü modumuz paraşüt modu. İsterseniz başlayalım. Şimdi paraşüt nedir, ne işe yarar? Herkesin bildiği bir işe yarar ve ben bu paraşütün bazı bug'larını buldum. Şimdi paraşüt şu şekilde yapılıyor. 3 tane yün, 2 tane ip, bir tane de deri. Onun karşılığında paraşütümüzü alıyoruz. Yani paraşütle ne yapılır? Hemen creative'e geçip şu yukarı çıkıyoruz. Çıktıktan sonra bunu hiç yemiyorum. Acil bir işimiz mi var? Hemen atlıyoruz. Bunu alıyoruz. Düşmeye çok az kala açtık mı? Bir sürü çeşitli çeşitli renkleri var. Böyle iniyoruz. Tamam. İsterseniz daha böyle yukarılardan da atlayabilirsiniz. Yavaş yavaş iniyorum. Mesela ben burada açayım diyorum paraşütümü. Burada açtım. Bu sefer mavi çıktı. Hep şansa çıkar bu işler. Tamam. Bu çok basitti. Sağ klik tuşuyla açılıyor. Farklı farklı renkleri var. Sadece bu kadar mı? Hayır değil. Mesela bunun çok güzel bir bug'ı var. Mesela buranın aşağısı boşsa diyelim bir mağara bulmaya çalışıyoruz. Şuna geliyoruz ama dikkat edin, bug'da kalabilirsiniz. Şurada zıplayarak bir sağ klik yapıyoruz. Biraz zor oluyor. Bakın bug'da kalarak aşağı girdim. Görüyorsunuz değil mi? Ama işte bug'da kalıyor paraşüt. Arada girmiyor, arada giriyor. Şu anda girdik mesela. Böyle güzel bir bug. Mesela çok gerçekçi şeyleri var. Diyelim siz paraşütle inerken bir cisme takıldınız. Şöyle bir cisim olsun diyelim. Şöyle biraz şöyle yapayım da takılmamazlık olmasın. Diyelim biz paraşütle ineceğiz. İnşallah takılırım. Tam şu ortadan geçersem takılır mıyım? Hadi hadi. Hadi be, takılmadım. Ya, mesela paraşütünüz bir yere takıldı mı orada asılı kalıyorsunuz. Bilmem nerede gösterebilirim diye düşünüyorum ama şimdi havada hareket ettiğimiz için biraz zor oluyor. Örneğin şurada gösterebilirsem göstermeye çalışacağım. Tabi burada gösterebilecek miyim acaba şuradan? Hadi bir yere takıl. Şu ağaçlara bir yere takıl. Ama ben de indim işte. Siz anladınız herhalde. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de mod tanıtımının sonuna geldik. Paraşüt modu daha doğrusu. Sizin Normal <clears throat> şey serilerinde belki video çekiyorsunuzdur. Belki arkadaşınızla oynuyorsunuzdur. Modlu serverınız varsa veya açabiliyorsanız bunu da yani normal olarak ben eklemenizi tavsiye etmem ama sadece böyle eğlenceli modları eklemişsiniz, tabii ki bunu da ekleyin. Yoksa mesela birçok modda şey olabilir yani bu. Birçok modda, ama bu arada az önce takıldık. Birçok modda uyuşmayabilir. O yüzden kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.